İnşallah yapabilirim. Oo bu ne ya? Kendi zamanını. Ben Adana dedim. O Ceyhan dedi, B çıktı. Gereksiz işte. Hadi haber veririm yine. <gasps> Düşüyordu. Günaydın. Karantinanın ilk günü uyandım. Şimdi dersim var yarım saat sonra ama annem de aynı zamanda yemek hazırlamış. Önce dersime gireceğim, ondan sonra yemeğe gideceğim. Dersime oturduğumda haber vereceğim. Şaka gibi ama güldürmüyor. İlk canlı dersime giriyorum. Ee, dört tane paragraf çözdüm sabah. Dün akşam da on altı tane paragraf sorusu çözdüm. Ondan önce hafta sonunda otuz tane paragraf sorusu çözmüştüm. Şu an hoca link gönderecek, onu bekliyorum. İlk dersime gireyim, bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Masanın üstü dağınık ya. Dağınık değil ama ben şu anda daralmaya başladım masanın üstü yüzünden. Bir fazlalık var masanın üstünde. Bir de hastayım ya. Şey oldum, alerji oldum. Alerji yapmadım, hala hapşırıyorum. Of. Hadi haber veririm yine. <gasps> Düşüyordu. Ben geldim. Ay ışık çok güzel. Bir şey diyeceğim. Annem telefon çaldı. Şimdi birinci dersten çıktım. Edebiyattı dersimiz. Onda soru çözdük biraz. Sınıfçak herkes. Neredeyse herkes cevap verdi işte. Şimdi ikinci derse gireceğim. Şu anda tam zaman geldi ama hoca nerede bilmiyorum. Tam dakikası, dakikası. Şu anda link atması gerekiyor ama hala atmadı. İşte öyle. Kimya dersine gelince sizinle beraber çekeceğim. Sizinle beraber gireceğim kimya dersine. Tabi hafıza varsa. Bir saattir sadece soruları ben cevaplıyorum ve hepsi de doğru çıktı lan. Ceyhan diyorum.
Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed.
Bursa mı hocam?
Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past.
Ha, zayıflatmayın.
Tell me, do you feel the same?
Aynı duyguları paylaşmak Adana.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift upon air.
Öyle insanlar farklı çember. Oo, bu ne ya? Kendi zamanını fikir çemberini kırmak. Alışılmışın dışında ve serbest düşünmek.
Gone too far for us to see. We move on and live it as it is.
Bence de Adana. Doğru bulduğuma seviniyorum ben.
Let the reminiscence brighten this melody. Leaves riding on the
Oo, çok başarılıyım lan. Allah inşallah devamını getirir. Nazar değecek diye korkuyorum. Şimdi moladayım. Su alacağım, sonra geri geleceğim. Tamam. Biraz motivasyon, motivasyonu toplayacağım. Nasıl toplayacağım? Şöyle spor yapacağım. Spor aslında yapıyordum ben ama sonradan işte bıraktım. Okul başladı, yok başka bir şeyler bahane falan oldu. Az önce video izliyordum. Sonra birdenbire üzerime su döküldü. Sonra bir şey daha oldu dedim. Ne oluyor Sıla dedim. Bir kendine gel dedim. Sonra vücudum kötü oldu. Kilo aldım falan. Ee, dedim iki hafta boyunca evdeyim. O zaman ben de daha verimli geçmesini istiyorum bu iki haftanın. O yüzden spor yapacağım. Ee, test çözmem gerekiyor. Şu kitapta şu anda yarısına kadar gelmem gerekiyordu ama ben daha hep buradayım. Şuraya kadar geldim. Bu kadar çözdüm. Şu kadar daha çözülecek var. Hatta benim ben geçen seneki konuyu çözüyorum şu anda. Geçen sene konuyu bitiremedim. O yüzden şu anki işlediğim konuya geçmek istiyorum. Geçen seneden beri şu anki işlediğimiz konuya geçmek istiyorum o derece. Ondan sonra e, bu iki, iki hafta boyunca zaten çarşıya gitmeyeceğim. Okula gitmeyeceğim. Evdeyim. Saat dokuzdan e, dört buçuğa kadar buradayım. Ders işleyeceğim. Yani bu aralarda aralarında spor yapabilirim. Kitap okuyabilirim. Her şeyi yapabilirim. Sabah altıda kalkıp erkenden aynı okula gidiyormuş gibi hazırlan, hazırlanacağım. Böyle hazırlanacağım işte. Kendime iyi gelen şeyleri yapacağım. Sonra yedi buçukta yatıp sekizde kalkacağım. Sekizde annem kaldırıyor zaten. Ondan sonra yemek yiyeceğim. Buraya oturacağım. Aynı şekilde hayatım devam edecek. Bunu neden anlattım? Çünkü motivasyonum geri gelmesini istiyorum. Çünkü motivasyonum aşırı derece gitti. Şimdi karantinaya da girdim. O yüzden hep gitti. Tamamen gitti. Karantina vlog çekiyorum işte, çok eğlenceliyim falan. Ama kötüyüm yani. O yüzden kendime iyi gelen şeyleri yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Bence sen de kalk ve yap.
Kimya dersi yokmuş. O yüzden şimdi spor yapmaya gidiyorum ama çekmeyeceğim. Çünkü video izleyerek spor yapacağım. Şimdi on dakikalık bir spor yaptım. Ondan sonra şimdi benim sekiz sorum kaldı paragraftan. Onu çözeceğim. Ondan sonra derse girerim. Kimya dersi yokmuş. O yüzden bu dergiyi okuyacağım. Kitabım yok. Okuma kitabım yok o yüzden. Kimya derslerinin zamanları bitti. Elektrik ölçmeye geçmemiz gerekiyor ama hala hoca hala mesaj atmadı. Ben de edebi, geçen sene edebiyattan hikaye konusundan test çözeceğim. Video izliyorum YouTube'dan. Öyle. Video çekmeyi unuttum değil mi? Karın kası çalıştım, yemek yedim, not çıkardım. Sonra video izledim. Sabah rutini falan. Çünkü sabah rutini, rutini yapmayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi uyumaya gidiyorum. Annem beni ne zaman görür bilmiyorum. Merhabalar. Aradan saatler geçti. Ben yeni geldim eve. Eve aslında yeni gelmedim ama en son uyuyacağım dedikten sonra uyudum. Ondan sonra beşte kalktım. altıda yemek yedim. Ondan sonra işte evdeydim. Ee, ondan sonra annem de benim telefonum çekmemiş. Ablamlar bizi bir aramış, bir aramış. Yok. Yani sonra ablama, ay, babam aradı diyor ki sizin bu telefon niye açılmıyor falan filan dedi. İşte bayağı olay oldu. Bunlar bizi merak etti. Şimdi yattım. Aklıma geldi. Vlog çekiyordum ben. Karantina vlog çekiyordum. O yüzden kalktım, ışığı yaktım. Hemen size videoyu çektim. Video bu kadardı. Ee, ders çalışırken çoğunu çekemedim. Çünkü telefondan bir tane uygulamadan yapıyordum bunu. O uygulamanın da linkini vereyim mi? Verim. O uygulamanın linkini veririm. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmazsan sevinirim. Kendine iyi bak. İnsanlara iyi davranmayı unutma. Diğer videolarda görüşmek üzere.